Bugün sizlere anahtarlık koleksiyonumu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü döktüm. Önce kutusunu göstermek istiyorum. Çok güzel bir kutusu var, böyle örme gibi. Şimdi içine dolduruyorum ve tek tek göstereceğim. Ya da doldurmadan göstereyim. Şöyle bir kırmızı bir ayakkabı anahtarlığımız var. Bunu Hollanda'dan aldık ve birkaç tane daha var. Şimdi bunları göstereceğim. Kırmızısı var, turuncusu var. Başka rengi yokmuş. Bir de şöyle bir rengi var ama ben bunu arkadaşlar şu arkasını kopardım. Yani sadece ayakkabı, bu anahtarlık değil artık. Böyle kırmızı ve turuncu Hollanda'dan aldım. Oranın yöresel ayakkabısı şeklinde anahtarlığım var. Şimdi Eyfel Kuleli anahtarlıklarımı göstereceğim. Şöyle var, şöyle var, bir de şöyle var. Başka yine yok. Bunlar da biri böyle altın rengi Eyfel Kulesi. Biri Eyfel Kulesi'nin bayrağı şeklinde. Biri de böyle roz gibi bir renk. Şimdi aslında bir tane daha var pembe ama o şu an dolap anahtarımda. O yüzden onu gösteremiyorum. Böyle bir anahtarlığım var. Bunu ben ördüm arkadaşlar. Nasıl olmuş? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Sonra şöyle üzümlü bir anahtarlığım var. Bunu İzmir'den almıştım arkadaşlar. Keçeden yapılmıştır tamamen. Bundan iki tane var. Annemin biri. Ama o şu an kullanmadığı için benim koleksiyonumda duruyor. Bir tane böyle bir anahtarlığımız var. Böyle. Annem bunu yıllar önce Barcelona'dan almıştı. Böyle balık yüzüyor üstünde falan. Sonra böyle bir anahtarlığımız var. Şu şekilde görüyorsunuz. Son olarak da arkadaşlar şöyle bir anahtarlığımız, şöyle bir anahtarlığımız, şöyle bir ve şu şekilde anahtarlıklarımız var. Bunların hepsi önce az önce gösterdiğim ve az önce yayınladığım yıl sonu takviminden çıktı. Bu zımba şeklinde, bu Noel Babalı, bu labirent ve bunun içinde de sulu boya var. Merak ettiysen o videoyu da izleyebilirsiniz. Görüşürüz.